Arsamız burası. Tam şu karşıdaki tellere kadar gidiyor. Köyün dibinde. Şöyle içinde ceviz ağaçlarımız var. İçinde bir tane yapımız var. Elektriği, suyu olan yapımız var. Tam Aslıhantepecik köyünde, Balıkesir'e on yedi kilometre mesafedeyiz. Şöyle evi de çekeyim size. Evimiz var. Evimizin kapı numarası alınmış durumdadır. Tam dibinden yol geçiyor. Yolun dibinde direktmen arsamıza çıkıyoruz bu şekilde. Şöyle çekiyorum. Meyve ağaçları var. Dümdüz. Düz bir arazi, dikdörtgen şeklinde, engebesi yoktur. Evimizin bildiğin elektriği, suyu, her şeyi mevcuttur. Yanında küçük bir baraka var. Kullanılabilir ve yolun kenarındadır.